Ya ne yaptın? Anneciğim kafandan aşağı su döktün sen. Rüzgar ne yapıyor?
Gireyim mi denize?
Gir, girdin zaten şu anda.
Bir, bir daha gireyim ya.
Yok ya, girme yeter artık. Akşam oldu bak, güneş battı, girme. Beni hiç dinlemiyor, girdi. Ne yapıyorlar Rüzgar? Evet, birbirlerine su atıyorlar anneciğim. Ve de gülüyorlar, eğleniyorlar. Bu ne? Ne oldu? Komik mi geldi sana? Bak abla ne yapacak şimdi? Suyu aldı. Kafasından aşağı dökecek şimdi. Dökecek misin Rüya? Ne yapıyorsun? <gasps> Ama Rüzgar ağladı. Bence o sevmedi bu şakayı.
Tamam tamam gel gel gel.
İyi misin? O kendi dökmek istiyor anneciğim. Kendi kendine döksün. Rüya ver anneciğim Rüzgar'ı, o kendi kendine oynasın.
Savaş.
Başka kova yok mu? Aa, biri düştü burada. Rüya, başka kova yok mu anneciğim?
Efe'ye.
Efe'ye mi soralım? Tamam. Efe, ama Efe yok.
Şimdi seni ıslatacağım.
Hayır sakın, benim üstüm giyimli ve telefon var elimde. Bozulur telefon. Sakın. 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 Rüya, Efe nerede? Islattın mı Efe'yi çok? Sen kendinde ama çok su, sucuk gibi görünüyorsun Rüya.
Değil mi?
Sakın atma bak, telefon var elimde. Hayır. Efe geliyor. Efe geliyor. Efe geri kaçtı. Efe gelemedi. Rüzgar.
Efe cezasını vermeyebilirim.
Ne cezası? <gasps> Of. Kavga çıkıyor burada. Kum atmak yok. Aa! O da Rüya'yı ıslattı. Rüyanın kovası boş çıktı. <laughs> Rüyanın kovası. Herkes Görkem'i ıslattı ama.
Efe gel bakayım.
Oo! <laughs> Ne oldu?
Ağzıma çok.
Ağzına su.
Benim ağzıma girdi az önce.
Rüya, Rüzgar bir şeydi. Getir bakayım. Girdi mi ağzına su? Gel bakalım. Derya, çok fena ıslatıyorlar birbirlerine. Rüya şu an sinsi sinsi ilerliyor. Sinsi sinsi iler. Aa! Efe'yi ıslat. Rüzgar nereye gidiyorsun? Rüzgar kayalıklara gidiyor. Ne yapıyorsun? Burada savaş. Anne. Ay!
Kim bana attı?
Kimi kime attı hiç belli değil. Ne, ne garip bir savaş bu. Bir takım falan olalım. Böyle olmaz. Bence takım kurun aranızda. Of, gene Rüzgar ıslandı. Annem gel. Abiler ıslatıyor birbirini. Sen gel anneciğim.